Mine'yi ebeledim.
Çıkamazsın ki bu. Burası yüksek.
Mine ebe. Bakalım beni yakalayabilecek misin?
Ama daha çıkmadı bile.
Ebe.
Hayır ben seni.
Ebe.
Ya!
Tamam ebele ebele, kıyamadım hadi.
Hadi.
Sallayayım Meyra.
Tamam.
Hah.
Tamam. Tamam dur.
Durdurayım mı? Hadi gel bakalım.
Hadi sıra sende. Çekilin. Seni su içeceğiz.
Sımarasını tamam.
Neden burada bekliyor?
Seni yeneceğim Kızıl Ejder.
Ben de zaten tur attım.
Kar. Pasta attım.
Suratına.
Ha.
Arda bence sen de seç.
Ha.
Popora, popora, popora.
Ha.
Hepsi birlikte korona olmuş.
Seni yakalayacağım.
Yüksekteyim ama.
Meyra sen nasıl çıktın oraya?
Yap. Yapma dur. Dikkatimi çekersen düşeyim bak.
Evet. Gel buraya Kızıl Ejder.
Ben suratına pasta atsam.
Sana pasta atacağım. Yine yakalayamadım sizi. Demek onu açmaya çalışıyorsun benim.
Bu ceket senin mi?
Ver açayım.
Oynayacağım.
Oynayabilirsin.
Şifresi ne? Şifresi bu mu?
Sizi çok seviyorum gerçekten ama.
Ama bir şey söyleyeyim. Hala yukarıda olduğumuzdan bizi yakalayamaz.
Evet, eveleyemiyorum.
Hala yukarıda olduğumuzdan bizi yakalayamaz. Aşağıda olsak yakalarsın. Kanal ismi ne?
Arda ile Sihirli Hayaller Dünyası.
Ne? Bunun adı ne?
Açsam mı acaba?
Merak ettim. Ben de.
Arda ile Sihirli Hayaller Dünyası.
Arda ile Sihirli Hayaller diyor. Tamam, teşekkürler. Geç şimdi. Arda sana çok güzel bir sürpriz.
Gel.
Şimdi derdim çok. Arda şu gözlüklü kardeş dermedi değil mi?
Gel Mert. Yok hayır.
Hayır mi? Adı ne bu arada?
Seni yeneceğim. Meyra oynamıyor mu?
Arda. Arda bugün bu bizimle oynasın mı kardeşim?
Oynasın, adın ne? Çok tatlı.
İdil.
İdil.
Kardeşim.
Çok tatlı oynasın.
Sen de diyor Arda. Öncelikle Among Us oynayalım.
Among Us oynayalım hadi.
Ben pembeyim.
Ben maviyim.
Kayma kayma.
Nil nerede arkadaşlar?
Benim kodum Blackpink.
Ben Nil ne oynamak istiyorum? Granny mi? Hadi başladık, ben maviyim.
Ben Blackpink'im. Üstüm pembe, şapkam siyah.
Tamam.
Ben de maviyim.
Herkese masum ya da şey diyeceğim.
Arda ben maviyim. Sanki senin kodun ne?
Ben BTS'im.
Nasıl açtın bunu?
Söylüyorum. Gelsin.
Ben pembeyim. Blackpink.
Meyra gel Meyra.
Arda ben maviyim.
Meyra.
Benim kodum Blackpink.
Söylüyorum. Şey masum ya da katil diyeceğim değil mi?
Benim ama söylersek anlaşılır.
Hayır. Gizlice söyleyeceğiz.
Benimki Blackpink. Benim
Söylüyorum. Getir. Masum.
Blackpink. Uy, pembe ve siyah şapka takıyorum.
Söylüyorum sana da. Masum. Meyra gel. Oynayacağım bizimle.
Evet.
Sonra senle oynayacağım. Ama sarılınca çok duygulanıyorum Meyra. Şey masum. Ya ağlayacağım. Tamam geçebilirsin. Gerçekten sizin beni sevmeniz çok önemli.
Ya
Hadi başladık oyuna. Görev yapıyoruz.
şimdi belirliyoruz ama öncelikle katiller gözlerini açmıyor muydu?
Katiller gözlerini kapatıyor.
Hayır, açıyor.
Masumlar arkasını dönüyor, katiller açıyor.
Tamam. Hadi arkamızdan dön.
Hadi.
Benim.
Kim katilse gözünü açacak.
Benim. Kapat.
Oyun başladı. Oyun başladı.
Tamam. Şimdi bir görev yapıyoruz.
Hadi görev yapalım.
Nasılsınız Metin Hocam? Hadi görev yapıyoruz. Among Us oynayacak mı? İdil oynayacak mı? Nasılsın abi? Dün Mert üzüldü balon alamadı diyor. Benim balonum da gökyüzüne uçtu.
Biz alıyoruz, uçuyor, onlar almıyor.
Sorma abi, bak bisiklete bağladım. Uçtu gökyüzüne, çok üzüldüm. Almayacağım bir daha uçan balon. Vallahi ya. O kadar üzüldüm ki abi gece uyuyamadım.